Evet, Beyoğlu'nda bir günü yaşıyoruz. Ben kendi payıma kitapların arasında Beyoğlu yaşamak, Beyoğlu'nda yaşamaktan memnunum. Az önce şahane bir demli çay içtik arkadaşım Onur Caymaz'la. Hani böyle yazarlar geçidi gibi oluyor ama sevdiğim arkadaşlarımla birlikte işte kitaplarını konuşma olanağı buluyoruz. Uzun zamandır ihmal ettiğimiz işlerden biri de şiirden ve kitaplardan söz etmek. Acaba Türkiye'nin şiiri azaldığı için mi biraz tatsız tuzsuz hale geldik diye de düşünüyorum. Onur Caymaz.
E, Türkiye'nin şiiri azaldı tabii. Yani ben e, en yakın örneğini şuradan hatırlıyorum. En son Türkiye'nin şiiri şundan azaldı. E, eğitimden başlayarak azaldı. En son Edip Cansever'in şiirindeki bira kelimesi kesildi. Melih Cevdet Anday'ın Tanrısı Allah yapıldı. Cahit Külebi'nin Öp Benisi parantez içine alınıp üç noktayla e, geçiştirildi. E, hal böyle olunca ister istemez Türkiye'nin şiirinde de bir takım sorunlar oluyor muhtemelen. Her ne kadar Türkiye'nin meclislerinde sürekli böyle bir bağıran edalarla şiir okunsa da aslında Türkiye'nin şairlerini sevmediği de e, açık ve seçik ortada sanıyorum.
Tarihten biliyoruz.
E tabii yani.
Ee, önce şunu söyleyelim. Ee, Pervane ile Yaren, Onur Caymaz'ın e, yeni kitabı. O da fırından yeni çıktı.
Evet.
Bugün o işi yapıyoruz ama e, Onur'u bilenler e, zaten diğer yapıtlarını da biliyorlar.
Evet.
E, şiirden söz edeceğiz. Onur e, biraz sonra kendi sesinden de e, bize e, okuyacak. E, Gece Güzelliğini ve e, benim en son okuduğum kitabı Hikayeden Çocuğu e, ki e, bunları da e, gö- göstermek istiyorum. Çünkü Onur e, biraz daha göstereyim, e, kayıtta kalsın. Ee, Onur e, çok alanda e, ürün veren, farklı disiplinlerde ürün veren bir yazar ve öfkeli bir yazar.
Evet.
Yazar ve öfke arasındaki ilişkiyi ben severim. Bilmem sen sever misin?
Evet. Ben bugün Ulrike Meinhof'un doğum günü. Onun çok sevdiğim bir lafı var. Ee, üzgün olmayı öfkeli olmaya yeğlerim diyor. Herkesin her şeye çok üzüldüğü bir yerde sanıyorum öfkeli olmanın hem yaratıcı bir enerjisi hem de e, pırıltılı bir hali var. Demin Leyla Erbil'den de konuştuk. O seksen, seksenli yaşlarında olmasına rağmen e, yüzündeki ben o büyük öfkeden ve zekadan, öfkeden kaynaklanan da ayrıca bir zekadan bahsetmenin çok mümkün olduğunu düşünüyorum. Ve öfkenin e, asla yararsız, hani niteleme şeydir ya işte öfke kötü bir şeydir gibi bir, evet, hangi öfke?
Hangi öfke diye sormamız lazım ben.
Yaratıcı bir enerji ve yaratıcı bir öfkeye dönüşen e, gücün yararına inanıyorum ve dediğim gibi üzgün olmaktansa öfkeli olmayı e, tercih ediyorum her zaman.
Yani yazgıma boyun eğmek yerine öfkemle direnirim gibi bir
Değiştirme, evet, yani diren, direnme kelimesi artık bizim gündemimize girdi ama o da oldu ama iyi oldu.
kitap çok moda oldu. <laughs>
Ben dün mesela bir yerden e, simit aldım, kapıda şey yazıyordu, diren simit yazıyordu mesela falan. Tamam bu belki hani kesinlikle var.
Ama hakikaten simidin de direnmeye ihtiyacı var. Bizim o sokak simidimizin lezzetini çalan bir yapı var.
Başka, o başka. Aynen. Ve insanların aklına hayatın her alanında, işte o şiirin de olduğu alan aslında o hayatın her alanı. Direnmek de bir şekilde son bir yılda, son Gezi'den bu yana gelen süreçte direnmek de insanların hayatına girdiği için şiirin de ben zenginleştiğini düşünüyorum. Neden dersen mesela en son Gezi'nin, Gezi olaylarının beşinci altıncı günüydü. Beyoğlu'nda gezerken bir duvarda Turgut Uyar'ın dizeleriyiz diye bir şey gördüm mesela. Acayip mutlu oldum.
O şahane tabii.
Ya da mesela parkın içinde Füruğ'un bir dizesi yazıyordu.
E, dizeyi şimdi tam hatırlayamıyorum. E, bilenler bağışlasın ama yeşil bir ağaç ektin ve o büyüyecek diye başlayan buna benzer bir şiirdi mesela. Bu benim için e, hayatın şiiri anlamına geliyordu.
Diren Umut.
Diren umuttu yani.
Peki şuna, şuna geleceğim. Şimdi e, bizim şiirle olan ilişkimiz toplum olarak hep denir ki ya biz şiiri severiz falan. Halbuki ben hep şunu görüyorum. Abuk sabuk lafları alt alta yazıp içindeki duyguları iç dökmeyi şiir zannetmekle e, has şiir arasındaki e, farkı bilememek e, içinde sıkışmış insanlardan oluşuyoruz.
Evet.
Halbuki hemen anımsatırsak birlikte yapalım.
Hı hı.
Yani bizim bir kökümüz e, Nazım Hikmet'tir. Hiç kuşku yok ki gümbür gümbürdür.
Tabii tabii.
Öte taraftan Cemal Süreya gibi bir efsane e, çıkmıştır.
Kesinlikle. Yüzde yüz.
Az önce e, Salih Turgut Uyar vardır.
Turgut Uyar dedik. Edip Canseverler, ikinci yeni öncesi yani tabii canım.
Edip ama bir Melih Cevdet vardır. Bence sonsuz bir deryadır vardır.
Bir Yunus var yani hani yedi yüz sekiz yüz yıl öncesinden bambaşka bir.
O. Biraz buralardan konuşalım. Şiir ne işe yarar sorusu hep sorulası bir soru.
Yani evet şiir e, ben bunu şey gibi görüyorum ya, bir terzi ne işe yararsa şiir de o işe yarar aslında. Yani şiir bizim hayatta yırtılan kopan yerimizi diker, düştüğümüz zaman elimizden tutar. Ben hani bu e, kimi insanlar için ya da kimi e, çevreler için zaman zaman çok tuhaf algılansa da ben Behçet Necatigil'in çok güzel bir dizesi var, şey der, bir sıcaklık arar ellerimizler. E, şiir birçok zaman aslında odur hep ve son yıllarda çok sık duyduğumuz bir tartışma var ya, işte edebiyat öldü mü, ölüyor mu, şiir bitti mi? Hayır, dünyada son konuşan insan var olana dek ve son dilde, son kalan dilde son konuşan insan var olana dek sürecek bir şey şiir. İnsanın bir parçası çünkü ve bana kalırsa edebiyatın yani o yedinci sanat, sekiz sanat, yedi sanat dediğimiz şey yine de çok dışında, çok ötesinde insanlığın varoluşundan bu yana, söz söyleyen insanın varoluşundan bu yana var olan bir şey şiir.
Aslında e, e, şiir e, e, bildiğimiz dilin bize yetmemesi yeni bir dil kurma arayışının e, en temel dürtüsü.
Kesinlikle. Tabii tabii tabii.
Sesle ilgili, müzikle de ilgili bir tarafı var.
Müzik de zaten e, e, şaman büyücülerinden bu yana gelen de bir e, tarafı var ya, işte bir yandan Homeros'tan bu yana gelen destanlar. Bunlar aslında e, bizim hep şiirle olan bağlantımız. Onu geçelim. Sadece e, kar, isimleri Ahmet'le Mehmet olan kardeşlerin adındaki kafiye bile aslında şiirle iç içe olduğu bir toplum olduğumuzu anlatıyor. Ama e, sanıyorum bu her şeydeki popüler kültürün vermiş olduğu sığlık ve e, edebiyatın dünyanın her yerindeki, yani gerçek edebiyat okurunun dünyanın her yerinde e, çok az okura sahip olması bizim de başımızda. Dün burada bir imza günüm vardı. Benim orada bir okurla konuştuk bunu.
Burada derken Robinson'da mı?
Robinson'da.
Hı hı.
E, şöyle bir şey oluyor. Çok güzel bir anı. Bunu kim anlatmıştı hatırlamıyorum. E, Edip Cansever'in Petrol diye bir kitabı var işte. İmza günü var. E, yine böyle on kişi on beş kişi geliyor, kitabı alıyor. Biri de gelip alıyor kitabı. Ondan sonra geri geliyor yarım saat sonra. Üstad da böyle yeni kalkmak üzere gidecek falan. Ya diyor, kusura bakmayın ben bu kitabı aldım ama ben mühendisim. Kitabı petrolle ilgili sanmıştım. Bu şiirmiş deyip geri veriyor. <laughs> Yani hani şiirin e, o edebiyat, gerçek edebiyat okuru ve gerçek şiirin alıcısı, yani tırnak içinde alıcısı genelde her zaman zaten az oluyor.
Peki e, şimdi ben şiirin hayatın bizatihi e, kendisiyle çok ilgili olduğunu bilenlerdenim. Yani e, şöyle düşünelim, e, kendimizi e, tarif etmeye kalksak e, hangi dönemlerde yolumuzun hangi şairlere düştüğüyle tarif etmemiz çok zor olmaz diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
Ya da bir ömür bittikten sonra arkanda kaç şiir okuduğun, yazdığın demiyorum, bile bir ömrü anlamlı kılar diye düşünüyorum.
Evet, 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 evet. Tabii tabii.
Buradan baksak seni inşa eden şairlerini biraz e, tartışalım.
Ya ben e, kuşkusuz Nazım'ın Memleketimden İnsan Manzaralarını okumadan hiçbir şey olunabileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Ustam dediklerin kimlerdir? Bu Anadolu insanı olmamaz herhalde.
Ee, e, ha yani şey açısından insan olmanın da çok zor olduğunu düşünüyorum. Türkçe konuşan biri için.
Kabul ama bu coğrafya için, Türkçe konuştuğumuz için bizim için elzem.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Bir.
Ben öyle düşünüyorum. Yunus, Yunus, Yunus Emre'yi e, bilmeden e, ne e, vicdanlı olunabileceğinin ne de insan kalınabileceğinin çok e, yani kuşkusuz büyük bir dehan varsa belki olursun da.
Ben de öyle düşünüyorum.
E, onun dışında Attila İlhan'ı ben çok önemserim. E, Özdemir Asaf'ı çok severim. Fuzuli Baki benim yani divan şiiri e, zaman zaman ilgilendiğim bir şiirdir. Hoşuma gider. Esrar Dede ona keza, Şeyh Galip ona keza. Bunlar dışında e, ben devrimci şairlerimizi de çok e, önemsiyorum. E, işte e, Ahmet Arif mesela benim için hani biraz evvel konuşuldu e, çok satmak. Ben e, mesela Ahmet Arif'in benim e, özel bir kategorim vardır, uzun satar diye.
Daha çok satanı yok Ahmet Arif'te aslında.
Ee, e, ama uzun satar düşünsene şimdi bu bugünün çok satan kitaplarından kaç tanesi otuz sekiz, kırk, kırk beş, elli yıl sonra tek bir kitapla o yazarların kaç tanesi kalabilecek?
<laughs> Ya bak, uzun satar.
Ahmet Arif'in bildiğimiz tek kitabının hala baskı üzerine baskı yapıyor olması, her sene birkaç tane birkaç baskı yapıyor olması onun ne kadar değerli olduğunu zaten kanıtlıyor ve çok satarın uzun satardan daha değersiz olduğunu bize gösteriyor. Bunlar dışında bir Enver Gökçe var tabii, ben, ben çok önemserim. Ataol Behramoğlu'nu çok önemserim. Eee Yine beni ben yapan şairlerden mesela Aragon, e, Ritsos, e, diğer yani yabancı.
Peki ben de bir Ritsos hayranıyımdır. Diğer saydığım pek çok şairler gibi ama Ritsos'u anmak güzel.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir akrabalığımız vardır Ritsos'la.
Doğum günü de bir Mayıs olan bir şairi anmamak mümkün mü yani?
Bir şair ya, a, a, şey hediye gibi değil mi? Onur, e, benim bir yazımda e, daha sonra da çok e, patırtı kopartan bir tartışma vardı.
Hı hı.
Sevdiğim bir tartışma. Seninle de yapmak istiyorum.
Hı hı.
E, yani hayatımızın bir dönemine kadar birlikte geldiğimiz, şiirine hayran olduğumuz, denemelerini okuduğumuz, romanı sevdiğimiz yazardan bir gün geliyor vazgeçiyoruz ve diyoruz ki artık ben seni sevmiyorum.
Hı hı.
Seninle yürümek istemiyorum. Hı. Ben bunu yazarken şöyle temellendirdim. Bazen yazar kendisinden vazgeçiyor ve ben onun o tanıklığı yaşarken ona karşı bir öfke duyuyorum. Bu da bir okur tavrı. Mesela senin Türkiye'nin yazınsal e, serüvenine baktığın zaman okur olarak ya ben bununla yollarımı bu duygudan dolayı, bu edebi nedenlerden dolayı ayırdığım dediğin okur olarak soruyorum, var mı?
Hı. Ya ben
Yoksa benim kadar gaddar değil misin?
ya gaddarlıktan öte galiba bende şey oluyor ya. E, ya yolumun ayrıldığı çok insan var ama bu hani şey gibi değil. Bir daha bunu okumam gibi değil de ben Çok uzun zaman ok mesela Ece Ayhan'ı çok okudum üniversite yıllarında. Artık okumuyorum. Ama bu şeyden değil.
O doygunluk olabilir.
Evet yani hani e, ama zaman zaman mesela Yaşar Kemal'in romanlarını belki bir yıldır elime almıyorum mesela ama zaman zaman çok bir şeye takıldığım zaman, çok üzüldüğüm zaman Yaşar Kemal'den iki sayfa açıp okuyunca bana iyi geldiğini biliyorum. O anlamda kopabildiğim biri yok. Biraz da maymun iştahlı bir okuma şeyim var benim. Yani iki üç kitabı bir arada okumak gibi.
Ama iyi okurlar hep öyledir derler. Yani e, bir kitabın peşine değil de birkaç kitapla birlikte bir dünyayı yaşamak.
Evet, ben galiba zaten zaman içinde okur olmayı öğrendim. Yani o, o, demin de konuşuldu, okur olmanın bir iş olduğunu düşünüyorum ben ve önemli bir iş oldu. Nasıl ki iyi yazar var, iyi okur diye bir şey de var. Ve okur kendi gündemini yaşayan adam aslında. Ee, bu anlamda ben okurluğun önemli bir iş olduğunu ve zor bir iş olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunca kitap arasında açgözlü ve çok açgözlü.
Biraz da açgözlü değil mi?
Yani ben şimdi şu anda mesela üç dört tane şeyi bir arada okuyorum ve iyi kitapların başka iyi kitaplara yol açan şeyler olduğunu da düşünüyorum. O anlamda da hep böyle yeni yazarlar çıkıyor ve bir öncekini gene bırakmak durumunda kalıyorsun ama biriken bir şey var ve Eco'nun çok güzel bir lafı var. Kültür geriye kalandır diyor. Ee, geriye kalan şey, sende biriken şey e, seni tekrardan sen yapmaya ve seni inşa etmeye başlıyor. Bu anlamda hep kendini yıkıp yeniden kuruyorsun.
Peki şöyle bir şey de oluyor mu? Şimdi benim en hoşlanmadığım soru, işte Enver abi diyor insanlar, genç aylar, bazıları da işte dostça soruyor. Ne önerirsin diyor.
Hmm.
Ne okumamı önerirsin diyor. Şimdi orada şöyle bir sorun var. Birisine kitap önermek dünyanın en zor şeyi.
Evet.
Çünkü bir dili, bir dünyayı ve bir tavrı öneriyorsun ve bunun ölçütü muğlak.
Bir de benim sevdiğim şeyi sevecek misin acaba yani?
Evet, bir de yani o ilişkiyi kurabilecek durum. Ne yapıyorsun o zaman? Ben bununla ilgili bir şey yaptım, kitap yazdım.
Evet, o, o mesela <laughs> çok yararlı. Ben de zaman zaman hani şey, sosyal medyayı kullanıyorum. Okuduğum bir şeyi çok sevdiysem kitabın fotoğrafını çekiyorum, kapağını koyuyorum, alın bunu okuyun diyorum. Beğenen beğeniyor, beğenmeyen beğenmiyor. Çünkü şeyi sevmiyorum. Hele bir de edebiyatta tavsiye bana çok komik geliyor. Yani hani yazarlık dersi gibi bir, bu yandan.
Zor da bir şey yani, nasıl olacak?
Hani şöyle yaparsan yazar olursun, şunu da okuman lazım. O lazım durumu beni çok rahatsız ediyor.
Ama ne yapmazsan, yani ne yapmaman gerektiğini söyleyebilirsin değil mi? Yazar olmak istemiyorum.
E, okumadan olmuyor.
Heh.
Yani e, bir de büyük hayatlar yaşamıyoruz ki artık mesela bir Hemingway gibi falan böyle dünyanın çevresinde bir, bir savaşın ortasında bir, bir gazeteci olarak, ambulans şoförü olarak gidip de işte alkole düşüp insanların hayatını yazan biri değiliz. E, ofisten eve, evden ofise giden, yani dünyanın çevresini üç kere dolanan, Edip Cansever'in öyle bir lafı var şey diyor bir röportajda. Dünyanın çevresini üç kere dolaşacak insanlar değiliz hiçbirimiz artık diyor. Kısıtlı hayatlar yaşayan insanlarız ve okumadan derinleşebileceğimizi, okumadan gelişebileceğimizi sanmıyorum doğrusu.
Peki bunu, bütün bunları yaparken bence en önemli mesele e, kayboluyor. Haz duymak. Yani aslında edebiyatın haz duymakla olan ilgisini e, bilgiyle e, karıştırmak gibi bir durum var.
Hı hı.
Yani edebiyat bilgi alışverişi için değil. Önce haz duymak için, hayatı da anlamlı kaymak falan.
Hı hı. Tabii, tabii, tabii.
Şimdi bunu, bunu bence en temel sorun bunu insanlara anlatmakta bir güçlük çekilmesi.
Hı hı.
Yani edebiyat eğlenceli midir? Evet.
Edeb biz düşman olduğumuz bir şey edebiyat, sanat.
Ve edebiyatçı.
Yani tabii edebiyatçı.
Ve sanatçı ve aydın.
Yani düşünsenize Orhan Kemal'e yıllarca pasaport vermemiş bu ülke yani adam yurt dışına çıkabilsin diye. Hastayken bile yani edebiyatın, edebiyatçının sevildiği bir yerde yaşamıyoruz. Ben şimdi görüyorum mesela geçen gün metroda gördüm. Mesela genç liseli öğrenciler işte Sabahattin Ali okuyordu mesela, çok sevindim. Sonra bir öğretmen arkadaşımla konuştuk. Abi o ödev dedi, yani onu ödev veriyoruz, mecbur okumaları lazım. Dedim ki en azından Sabahattin Ali'yi veriyorsunuz ödev. Yani daha korkunç bir şey verme durumu da vardı ödev olarak.
Hiç değilse. <laughs>
O açıdan e, şey edebiyatın sevilmediği bir yerde o da pek olmuyor. O haz duyma, yani edebiyatın bir kitabın bir haz duyma aracı olduğunu pek anlayamıyoruz. Halbuki şöyle düşünmek lazım. Tamam işte bu kitaplar şunlar bunlar falan da elektriğimiz gittiği gün, o aletleri açamadığımız gün gene bize kalan şey yazı olacak. Yine kitaplar olacak.
Yeniden başlayacağız yani.
E, e, bir, bir tane şey kuruyorum da ben şimdi e, çarpım tablosunu, bir hikaye küçük, çarpım tablosunu bilen birinin dahi, ezbere bilen birinin dahi olarak algılanacağı bir ütopya, bir distopya hayali. Küçük bir hikaye çünkü hepimiz her şeyi unuttuk yani. Telefonlarımız akıllı ama biz artık galiba o kadar akıllı olamıyoruz.
Telefonlar da ne kadar akıllı o da tartışılır.
O da tartışılır yani.
Yani papağan telefonlar, yazılımların.
O da tartışılır. Yani.
Peki e, netice itibariyle geldiğimiz dünyada e, yine bence çok tartışılması gereken bir başka soru da kitabın varlığı üzerinden konuşmak.
Hı hı.
Mesela bu e-book, yani e-kitap tartışması.
Hı hı.
Benim orada bir tezim var. E, Onu biraz konuşalım istiyorum.
Hı hı.
O tezim şu. Ben diyorum ki kitap nes- nesne olarak hayatımızda değerlidir ve onunla yaşama kültürü de önemlidir.
Hı hı.
Ve bunu destekleyen çok ilginç bir örnek e, gördüm. Umberto Eco'da röportaj yaparken ona da sordum bunu.
Hı hı.
Onun da burada çok itiraz var. Dedi ki yani e, ben yanıma kitap olarak e-book aldığım oluyor ama orijinali de evimde duruyor dedi. Yani ikisi birden oluyor. Yani kitabın hayatımızdaki denk düştüğü yeri biraz konuşsak. Varlık olarak da bir şey ifade ediyor.
Evet tabii yüzde yüz. Ben mes ben de bir e-book okuruyum ve güzel de bir e-book kütüphanem var. Yani böyle bir iki yüz elli tane falan bir e-book'um var ve e, bazı güzel siteler buldum internette. Bayağı güzel. Mesela böyle e, değişik dil bilimle ilgili e, enteresan sözlükler mesela bir tane buldum. E, Osmanlı'daki deniz terimlerinin e, kökeniyle ilgili mesela bir Fransız yazarın falan. Tamam çok iyi bilmesem de Fransızca bir sözlük olması hoşuma gidiyor. Bir e, iyi kitaplığım var ama kitabın varlık olarak çantamda duruyor olması bana e, bir savaşta kalkan kullanıyormuş gibi güven veren bir şey. Ve e, onu almak, altını çiziyor olabilmek, evet internet üzerinden bir kitabı okumak e, zaman kazandırıyor. İşte mesela Savaş ve Barış'ın içinde bir saniye aradığını düşünsene şimdi iki bin sayfa. Nereden bulacaksın eğer ciddi bir işaretleme sistemin yoksa? E, internette bunu yapmak mümkün ama kitap başlı başına onu elinde tutuyor olmak, çizebiliyor olmak ve hani çok bildik bir şey işte, yazı kalır yani.
Şunu söyleyebilir miyiz peki? Yani benim iddiam o, yine belki başka da söylemiştir ama kendi kendine bunun üzerine çok kaldı. Ben kitabın sadece okumayla ilgili bir şey olmadığını düşünüyorum.
Yüzde yüz.
Okuma ile ilgili ise e-kitap bu işi e, halleder ama öyle değil.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Mesela şimdi bunlara bakıyoruz yani bir, bir çocuk gibi ikimiz her fırsatta dokunuyoruz, okşuyoruz.
Tabii tabii tabii.
E, bu çevrenin içinde olmak başka bir duygu veriyor.
Ya ben zamandan zaman çalabildiğim vakit e, şey Aslan Pasajı'na gidip ben şunu biliyorum yani çok net iki saat üç saat kadar böyle eski kitaplara bakıp işte güzel şeyler var mı acaba, bir şey bulur muyum? Arada böyle kendi kitabıma rastlıyorum falan. Ya da işte çok sevdiğim, çoktan unuttuğum bir yazarın kitabını rastlıyorum. Aradığım, çok bir zamanlar aradığım bir kitabı buluyorum orada. Bu başka bir şey ya. Bu onunla kurduğun ilişkiye bağlı. Ee, ve ben kitabın biteceğini düşünmüyorum. Çünkü nasıl ki insan tekerleği bulduğun, hala tekerlek var hayatımızda. Yani başka şekillerde de olsa hala var. Kitabın da aynı şekilde hiçbir zaman hayatımızdan eksik olabileceğini düşünmüyorum.
Bir de kitabın bir tarihi var, iki bin yıllık değil mi?
Tabii ki. Ve bunu işte o Fahrenheit dört yüz elli birde olduğu gibi işte insanlar kitapları yakabilirler. Bu sadece başkalarına hani bak siz de yakabilirsiniz demek için aslında. Başka bir şey değil yani, yakan yaksın. Kitap hala ortada. Her kitabın ilk baskısı bir şekilde bulunabiliyor. E, Bu, bu, bu fikri engelleyebilmek ya da yazılı bir şeyin yayılmasını engelleyebilmenin pek imkanı olduğunu düşünmüyorum doğrusu. Çok kolay olduğunu da düşünmüyorum. İnsanlar bir şekilde kağıtlara bile yazıp bir düşünceyi bir yerden bir yere iletmekte özgürler ve yapabilirler bunu.
Peki e, nasıl yazdığını yazarların hep merak ederler ama nasıl okuduğunu bence daha çok merak ediyorum. Mesela bu kadar yoğun bir tempo, bir taraftan e, Twitter var, internet var falan.
Hı hı.
Bir taraftan da e, sende çocuk da var, e, bende de iş var.
Evet. Tabii tabii iş var.
Böyle bir hayat sürüyor. Bir taraftan da e, okuma diye bir eylem var.
Tabii sabahları altı buçukta kalkıyorum ben. yedide otobüse bindiğimde başlıyor okuma macerası. Ee, saat dokuza kadar iş, iş yerinde mesai de dokuz buçuk civarında başlıyor. O saate kadar muhakkak her gün iki saat bir kitap okuma şeyim var ve her gün elli sayfa muhakkak bir şeyler okumayı e, hedefliyorum. Yazarken de tabii işte şey e, akşamları zaman gene iş yerinde ya da evde e, gece kalıp zaman, yani yalnız yalnız kalmak istiyorsam iş yerinde gece kalıp, çünkü evde çocuk uyku sorunları bilmem ne biliyorsun işte hep başımızda olan şeyler. Ee, yani çok seçici bir hayatımız yok hepimizin yazar olarak, e, yazı yazan insanlar olarak. Yani hani şurada bir çalışma evim olsun, orada bir kitaplığım olsun, ben de onu çok isterdim ama ne yazık ki böyle bir e, durumumuz olmuyor.
O bayağı fan fanta. <laughs> Acaba o da sahici bir şey mi? O da bence kuşkulu. Bazen de yani e, Dostoyevski'nin bir lafı beni çok mutlu etmişti. Zamanım olsa bir başyapıt yazacağım. <laughs>
<laughs> Şey, Tom Sawyer'ın günlüklerinde okumuştu. Ben de şey diyor. Aşağıdan diyor patates soğancı hoparlörle bağırıp geçmese, tüp gaz kamyonunun sesi olmasa, çocuklar arka odadan ağlamasa, mutfakta yıkanacak bulaşıklar olmasa nasıl yazabilirim bilmiyorum diyor. <laughs> Yani buna benzer bir şey tam bilmiyorum.
Bu böyle bir şey ama herhalde.
Evet, evet. Ben en azından ben kendi yazı maceram içinde hep böyle olduğu için hep bir rahatsızlık üzerinden Devşirmeye çalıştığım için yazıyı böyle oldu. Ama muhakkak şey olsa yapar mıydım? Bir, bir yazı evim olsa mesela sabah oraya gitsem.
Müze yapardık onu, giderdik sen.
Bilmiyorum yani güzel olur muydu? Zaman zaman düşünüyorum güzel olurdu diye. Ama ben şey de düşünüyorum. Öyle bir evim ve işim olmasa ben oturup yazı yazmayabilirdim de. Belki gezerdim yani. O da olabilirdi.
Peki ustan kim?
Ya ustam, ustam bir sürü ölü var yani. <laughs> Yaşayanlardan usta olmadığını gördükten sonra ben ustaları <laughs> e, e, ironi tabii ki.
Oo, bu da <laughs> bunu ironi olarak söylediğini kabul ediyorum.
Ustam mesela e, bir Leyla Erbil var tabii örnek. Bir e, Nazım Hikmet örneği var. Attila İlhan örneği var.
Yüz yüze gelmemiz şart değil yani ustalarla.
Yüzde yüz. Ölü usta o yüzden daha iyidir dedim aslında demin. Yüz, ben tabii e, benim öyle bir şansım oldu.
Gerçi Leyla Hanım'ı tanımış olmanın bir avantajı var.
E, neredeyse son zamanlarına denk düşmekle birlikte okuruydum ama zaten. E, usta çok ya. Yani bir yaştan sonra galiba şey oluyor. E, herkesten bir şeyler almayı öğreniyorsun ve reddedemeyeceğin insanlar oluyor.
Ama peşine düştüğün özel insanlar da oluyor.
E var mesela bir şu çok uzun zaman son dört yıldır mesela bir İspanyol yazara çok ciddi biçimde takmış durumdayım.
Kimdir o?
Javier Marias.
Hmm.
Yani e, böyle e, böyle yazdıklarını neredeyse yiyerek okuduğum yazarlardan birisi.
Peşindeyim diyorsun.
Ona diyebilirim usta. Yani gelse buraya gidip yanına konuşurum yani ben de şöyle falan diye.
Hemen. Ya, ya. Şimdi e, Pervane ile Yaren e, en son e, kitap Türkiye'de şiirin pek de yayınlanma cesareti edilemediği bir dönemde yayıncı bulmuş olması da ayrıca keyifli. E, Onur'un dizeleriyle e, bitireceğiz. Onur'un sesinden. Çünkü dünyada sadece yazarlar yazdıklarını okusun diye kitap evlerinde okuma günleri düzenleniyor ve yazarlar rahatsız edilmiyor. Yani yazara nasıl yazdın falan diye sormuyor. Geliyor, açıyor kitabını, okuyor ve gidiyor. Çünkü yazarın okuma hali de başlı başına bir ritüel. E, Robinson'da, Beyoğlu'nda e, benim kuşağımın, benden biraz küçük olmakla birlikte benim kuşağımın bir e, şairinin dizeleriyle üçüncü perdeyi de geçiyoruz.
Ben bu şiiri e, Alone için e, sular altında kaldı. E, geçtiğimiz yıllarda hepimiz biliyoruz. Belki çocuklarımız onu tekrar bulacaklar ve yepyeni bir şey bulduklarını düşünecekler. Ve sulara gömüldü gecelerce Alioney. Kapanınca kirli kanatları yortanlının. Sonra yıldızlar altında binlerce ton damla, binlerce ton tohum, toz, toprak ve binlerce rüya, köy, solgun jandarma. Binlerce ama binlerce ton diyorum, adalet sarayı, evrak, kırmızı dosya, bir o kadar da mühür, mum ve damga. Gürültülü devlerce basıp alnının çatına, bir o kadar da hatıra, kan, ter, tuz, aşk doluverdi nimfenin göz kapaklarına. Sulara gömüldü, köyler uykudaydı gecelerce. Çağın ayakları altında kibrit çöpü ezildi. Başı göklere varan ulu çınardı eskiden, dalları balçağa dokunuyor şimdi. Öyle ya, çok eski adıyla kararıp üzerinde Homeros'un dizeleri, tabletler dağılıp durdu yüzünde bir çukurun. İşkenceyle, idamla, soykırımla eşdeğer.